Manisa'nın Şehzadeler ilçesindeki Cumhuriyet Meydanı'nda bulunan Atatürk ve Milli Egemenlik Anıtı'na çelenk sunulmasıyla başlayan kutlama programı, Cumhuriyet Meydanı'nda büyük bir coşkuyla kutlandı. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek ve Manisa Gençlik ve Spor İl Müdürü Yunus Öztürk, Etv mikrofonlarına özel açıklamalarda bulundu.
Atamızın gençliğimize emanet ettiği bu güzel bayramda gençlerimizin hazırladığı programla birlikte aslında coşkuyla birlikte kutluyoruz. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı, öncelikle Manisa'mda yaşayan tüm hemşerilerimin bayramını kutlamak istiyorum. Tabii bu bir başlangıçtı, kurtuluşun başlangıcıydı. Atamızın bize emanet ettiği bu güzel vatanı korumak, yarınlara aktarmak bizim en büyük emelimiz ve temennimizdir. Atatürk'ün ilke ve inkılaplarına sahip çıkmak, Cumhuriyetine sahip çıkmak, o günlerin ne kadar zorluklarla, ne kadar zor bir mücadeleyle bu güzel vatana emanet ettiğini anlamak bence bugünün en önemli anlam ve önemini ifade eden şeydir. Ve 19 Mayıs'ta olduğu gibi, 23 Nisan'da olduğu gibi, 30 Ağustos'ta olduğu gibi bu emaneti ne zorluklarla kazanıldığını ve yarınlara nasıl, ne şekilde aktarılması gerektiğini de bizler Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak her platformda, her ortamda ifade ediyoruz ve anlatıyoruz. Ben şehrimde yaşayan, ülkemde yaşayan herkesin bayramını kutluyorum.
Evet, tabii bugün İzmir'de bir miting var. Buna da biraz değinmek isteriz.
Evet, öncelikle Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in önderliğinde yapılacak olan mitingde gerçekten bugün İzmir'de milyonlar olacak. Biz de Manisa'dan mitinge katılacağız, destek vereceğiz. Sadece İzmir'de değil, tüm çevre illerden katılımlarla 2 milyonun üzerinde bir vatandaşımızın mitinge eşlik etmesini bekliyoruz. Ve 19 Mayıs'ın bu anlamlı gündeki coşkusunu İzmir'deki mitingle de devam edeceğiz. Çünkü bu mitingler şunu söylüyor, halk bağırıyor, halk artık adalet istiyor, hukuk istiyor ve bu çağrıya da kulak verilmesini ve şu anda hapiste bulunan Cumhurbaşkanı adayımız, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun da bir mektubu okunacak bugün. O mektupta yazılan her kelimenin bence çok iyi anlanması ve bunu da yetkili makamların artık daha adaletli, daha şeffaf, daha hesap verilebilir bir Ekrem Başkanımıza da yarışma hakkını vermesini temenni ediyorum.
19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız öncelikle kutlu olsun. Atatürk Anma ve Gençlik Spor Bayramı'nı coşkuyla kutladık bugün. Hamdolsun sporcularımıza, öğrencilerimize, gençlerimizle, gönüllü gençlerimize coşkuyla kutladık. İnşallah Rabbim bir dahaki 19 Mayıs'ı da hep beraber bu meydanda kutlamayı nasip eder bizlere. Türk gençliğine bu vatan emanet. İnşallah Türk gençliği yarınları gururla taşıyan bir gençlik. Ülkemizi yarınlara, geleceğe gururla taşıyacak bir nesil ve çok ümit varız. Türk gençliğiyle gurur duyuyoruz.